Bay Watson, buraya gelin, sizi görmek istiyorum. Alexander Graham Bell tam 178 yıl önce bugün sonradan telefon adını alacak icadıyla diğer odadaki arkadaşına böyle seslenmişti. İnsanlığın ilk sesli elektronik iletişimi de işte böyle başlamıştı. Bugün telefon hattının internet erişimi dışında pek bir anlamı kalmadı gibi. Operatörler bizi bedava konuşturmak için reklam üstüne reklam yapıyor. Biz ise yüzümüzü bir ekrandan diğerine savurup duruyoruz. Sosyal medyada bu hafta hem televizyon hem de internet ekranımızı fazlasıyla meşgul eden bir diziden konuklarımız var. Senarist Burak Aksak ve Erdal Bakkal olarak tanıdığımız Cengiz Bozkurt ile Leyla ile Mecnun dizisine ve kurguladığı hayata bakacağız. Programın ikinci yarısında avukat Gizem Tan bize katılacak ve sosyal medyanın yarattığı sıkıntılara, çözüm yollarına bakacağız. Skype bağlantımızda ise Londra'ya bağlanarak Mehmet Duran ile genlerimizin ucundaki ipuçlarının işine düşeceğiz. Dop dolu bir sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor. Radyo ve televizyonun içinde küçük yaratıkların bizim için çalıp söylemediğini öğreneli çok oldu. Sosyal medya işi bir adım daha öteye taşıdı. Onun sayesinde sihirli kutuların içindeki insanların da bizim gibi sıradan, acıyla dertlenen, güzele sevinen, yer yer yersizleşen, hatta kimi zaman çirkinleşebilen türden olduğunu da öğrendik. En son mesela ne zaman albüm satın aldın?
Ay eyvah.
Veya hiç aldın mı?
İndirimdeydi o da aldığımda <laughs> şeydi, bir klasik müzik Birinin de ama onu da hatırlamıyorum.
Sanat müziği albümü de alıyorum. Alternatif ve rock albümlerini zaten hemen hemen hepsini alıyorum.
Hı hı.
İnanılmaz bir CD arşivim var.
Şöyle düşünüyor kullanıcı. Dinliyor, beğenirse 1 TL karşılığı albümden en fazla 3 ya da 4 şarkı indiriyor.
Onu soruyorlar biliyor musun?
O çok tutuyor yani.
Ben o detayı kaçırmışım.
<laughs> Çok tuttu o, ilginç.
Bir minibüs hikayesi anlatsın diyorlar. Yani günlük yaşadığın şeyleri mi aktarıyorsun?
Yani minibüsün içerisindeyken olan şeyleri aktarıyorum aslında. Bunu da tabii farklı bir dille aktardığım için arkadaşlar sağ olsun çok destek oluyorlar.
Cümle nasıl düşüyor değil mi?
Nokta.
<laughs> Sabri Akkök diyor ki ben Hop Dedik Ayhan'ı Fox TV'de Ninja Warrior'ı sunan sunuculardan biri diye biliyorum.
<laughs>
Sorar mısınız kendisine doğru mu diyor.
Doğrudur. Türk televizyonculuk tarihinin en absürt ve en eğlenceli, en fenomen yarışma programlarından biri oldu.
Seyretmişliğiniz var mı? Hayri İçler aynı zamanda al eline kuponu ara nal kaponu sloganını bulan ve seslendiren kişiymiş.
Kesinlikle.
Hatta biraz daha eşeleyince kişneyen atın da kendisi olduğunu söyledi.
Doğru.
Ah olaydım, yaralaydım. Ya gel video çekiyorum.
Gerizekalı. Ben sana kalk dedim, soğan hazırla değil mi?
Yani ya.
Bir Skype bağlantısı gerçekleştiriyoruz. İspanya'nın en güzel yerlerinden birine Barcelona'ya bağlanıyoruz.
Yani benim burada yapmaya çalıştığım şey teknolojiyi bir şekilde kullanarak müziği nasıl daha iyi anlayabiliriz ya da müziği kitlelere nasıl daha iyi ulaştırabiliriz üzerine.
Eskiden sanatçılarımız hakikaten büyük sanatçılarmış, eski isimler.
Kesinlikle.
Stüdyoya girdikleri zaman saz heyeti arkada, önde bir mikrofon, hep beraber kayda giriyorlarmış. Ve en fazla 2 kere de okumaları gerekiyor. Çünkü anında banta çekiliyor.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz?
Söyle ben buraya çıkartacağım buraya challenge onu.
Bir de sen yani işte.
Yo, ben şöyle, ben her zaman şunu söylüyorum. Ben ulaşamıyorsam, ben bu insanları halkım için, beni dinleyenler için, müzikseverler için çağırıyorum. Babamın hayrına kendime çağırmıyorum.
Aynen canım, biz de öyle yani.
Gelmezsen de ben de senin şarkını çalmam, olur biter yani.
Aman Allah.
Şarkısı da var. Gelmezsen gelme değil mi?
Nereden buldun bunları sen?
Ben bunları topluyorum ya.
Aynen ya.
Ya bunu alırken ne oldu biliyor musun? Onu da anlatayım. Bir el arabasında Beşiktaş'ta gördüm. Allah dedim, plağı var.
Sosyal medya geçen hafta böyleydi. Bu hafta çok daha keyifli, eğlenceli bir bölümle sizlerle beraber olmayı ümit ediyoruz. Her programın başlangıcında olduğu gibi bize ulaşabileceğiniz seçenekleri bir tekrar etmek istiyorum. İki tane kaynağımız var. Facebook.com/sosyalmedyatv. Burada daha çok program içerisinde seyredeceğiniz videoları anlık olarak hemen paylaşıyor olacağız. Yani bu neydi bir daha seyredeyim derseniz facebook.com/sosyalmedyatv adresini kullanabilirsiniz. Konuklarımıza görüş, eleştiri, düşünce, öneri, yorumlarınızı, benim sesimin ne kadar Kadir Çöpdemir'e benzediğini iletmek için kullanabileceğiniz adres ise twitter.com/sosyalmedyatv, bir de twitter.com/mserdark'da kişisel hesabım.
İkisi de önümde açık duruyor. Elbette ki hepsini konuklarımıza ulaştıramıyoruz ama ben sizi temin ediyorum. Konuklarımız yayın sonrasında bunlara bakıyorlar. Cevap verip vermemekte artık kendi ellerinde olan bir şey. O sorumluluğu da onlara aktarıyoruz diyerek programı başlatıyoruz. İlk mesajımız izleyicimiz Nurşen Şentürk'ten geliyor. Diyor ki Burak Aksak daha şimdiden saatine baktı, zor geçer program diyor. Ya. Kaçmaz, kaçmaz.
Pes.
Böyle dizi yazmaya benzemez Burak Bey.
Pes, pes vallahi.
Yani o renkli saate baktığınız kaçmaz. Program izleyicilerimizin en çok dikkat ettiği iki detayı söyleyeyim size. Saat ve çorap. Çorap konusunda ben yırtıyorum masadan ötürü ama siz bayağı bir mercek altındasınız.
Çoraplarımızı saklayalım.
Açayım o zaman şöyle çoraplarımı.
Gerçekten çok yaratıcı örneklerle gelen konuklar oldu.
Leopar desenli.
Yani pembeler, maviler vesaire. Ha bir de unutmadan şu an ekranlarınızda gördüğünüz detayı da anlatalım. Bu nedir diyenler için hatlar mı karıştı? Hatlar şöyle, biz programımızda bu kulağıma neler söyleniyor, arka planda neler oluyor diye epey bir zamandır rejimizi de paylaşıyoruz. Yani sosyal medyanın kumanda masası gördüğünüz yer oluyor. Buradan yönetiliyor. Programla ilgili en az işe yarayan insan, sürekli ayakta ve hareket ettiğini gören insan. Biliyorsunuz ofislerde de böyle insanlar vardır. Ellerine bir dosya alıp gün boyu oradan oraya dolanırlar. Ve bütün herkes bu adamın gerçekten çok önemli bir şey yaptığını zanneder.
Gördün mü?
Ama büyük bir yalandır. Bizim yalanımız da işte ayakta gördüğünüz konsept danışmanımız Yalçın Arı kendisi. Eğer bu yayını takip etmek isterseniz, yani canlı yayınımıza paralel olarak arka tarafta ne oluyor, bana neler söyleniyor merak ediyorsanız internetten de canlı olarak yayınlanıyor. Adresi nerede derseniz facebook.com/sosyalmedyatv, burada linkini bulabilirsiniz. Çok konuştum, hemen başlıyorum. Hoş geldiniz Burak Aksak, Cengiz Bey.
Hoş bulduk efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu hani karakterlerle özdeşleşme olayı oldu mu? İsminle çağıran insanlar kaldı mı hala?
Var var tabii canım. O hep oluyor yani.
Öyle mi?
Hangi karakteri oynuyorsak biz o dönemde o isimle sokakta çağrılıyoruz. Bu artık şey, oyuncuların da kabul ettiği bir gerçek yani.
Peki haftanın kaç gününü alıyor dizi?
5 ile 6 arasında değişiyor. Genelde 6 gün oluyor.
Sıyrılabiliyor musun yani o karakterden? Kaç saatten bahsediyoruz?
Tabii ki canım.
Haftanın 6 günü. Şimdi insanlar 90 dakika, 90 dakika değil mi?
80.
80 dakika dizi izliyor.
Biz daha az çekiyoruz değil mi?
80. 80 izliyor.
80 dakika dizinin arkasında neler oluyor? Bir anlatır mısınız?
Vallahi dizinin arkasında neler oluyor?
6 gün dedin.
Evet, 5 ile 6 gün arasında bitiriyoruz bir bölümü.
Kaçta başlıyor gün?
7'de başlayabilir, 7.30, evet, bazen 9'da 10'da ama sizin sahnelerinizin yoğunluğuna ve senaristinizin size O bölümde ne kadar paye biçmesine doğru orantılı olarak o hafta çok ya da az çalışıyorsunuz.
Sabah 7'de. Yazdığı.
Oyuncular biz böyle kurtarıyoruz ama set arkasında çalışan bizim yani 40-45 arasında bir çalışanımız var ki yani kameramanlar, ışıkçılar, işte kostümcüler, sanat grubu, reji grubu vesaire derken yani bayağı kalabalık bir grubumuz oluyor. Onlar sabahın ilk sahnesinden gecenin en son sahnesine kadar tabii ki orada bulunmak zorundalar. Buradan onları analım ve çok teşekkür ederim. Cefakar bir ekibimiz var bizim de. Biz de gece gündüz karda, yağışta hep dışarıdalar ya da hep içerideler. Yani arkadaşlarımız çok meşakkatli bir iş çıkarıyorlar gerçekten. Buradan teşekkür ederiz.
Yağmur gibi soru yağıyor. Bir yandan siz konuşurken onları ayırmaya çalışıyorum. Bir de bir şey söyleyeyim. Böyle bir mesajı 10 defa yollayan ne oluyor biliyor musunuz? Kapı dışına atılıyor. Şimdi kapı dışına atılan izleyicimizin adını söylüyorum. Leyla ile Mecnuni. Kendisi sosyal medya hesabından şu anda bloklanıyor. Bir saniye. Evet.
Esra'dır Almanya'dan, evet.
10 tane ne yapmış ki, ben merak ettim.
Bilmiyorum kim ama yanlış bir iş yaptığını sanıyorum buradan anlamış olabilir.
Yok, Hollanda'dan. Hollanda'dan Esra diye bir
Tamam, merak ettim 10 tane.
Çünkü şey böyle 100 tane mesaj atınca ekrana da yansıtmaya çalışıyoruz.
arkadaşımız var. Evet. Bizim diziyi çok sever kendisi.
Şimdi durdu Allah'tan.
Aa,
Neyse.
Selamlar Esra.
okuyamam onları.
Ha bir selam yollayın da içi rahat etsin. En azından kapı dışına çıktı, amacına ulaştı.
Merhaba Esra, Hollanda'dan. Esra'ya buradan sevgiler. Ve arkadaşlarına.
Peki bu bilgiyi nereden biliyorsun?
Ben cevap yazıyorum.
Ha, Leyla ile Mecnun'i.
Yani elimden geldiği zamanım olduğunca Twitter'dan cevap yazmaya çalışıyorum.
Evet. Evet.
Sorularına cevap vermeye çalışıyorum izleyicilerimiz.
Ben de şu anda bana nasıl saydırdığını hissedebiliyorum. <laughs> Göğsüme göğsüme bir ağırlık çöküyor yani için için. Evet. Peki Burak, öncelikle şurada bir izleyici yorumu vardı, bir dakika. Oradan başlayalım. Serhat Bahadır Türkmen demiş ki Burak Aksak yeni imajı 10 numara, eli yüzü açılmış diyor. Nasıl bir imajdı daha öncesi, ben mi kaçırdım?
Saçları uzun.
İmaj değildi. Yani ben çalışmadan dolayı berbere gidemiyorum. Hani temel sorun bu.
İşte tam da onu söyleyecektim.
Bir berbere gittiğim bir ara oldu. Bu yani. Hani öyle bir imaj durumu yok.
Peki Burak, şimdi biz demin de bahsettim ya, dizileri izlerken işte yayın günü saati geliyor, kanalı açıp seyrediyoruz. Ama bu işin hani bir mutfak dediğimiz kısmı var. Çekim, prodüksiyon kısmını az çok dinledik.
Hı hı.
Tabii ki pek bir fikir vermedi ama yazı kısmı nasıl? Aslında hiç bilmediğimiz bir bölüm de bunun yazı kısmı. Yani Leyla ile Mecnun'a yazmak ne demek?
Ha.
Bize bir anlatır mısın? Ne yapıyorsun sen?
Aa, ya şöyle, ya hemen hemen tüm vaktimi alıyor zaten. Ve mesela biz salı günleriydi bu genelde, işte bu kardan dolayı böyle bir şeyimiz oldu, sarkmalarımız oldu ama salı günleri Onur abiyle beraber bir toplantı yapıyoruz. Hani ne yapacağız bu önümüzdeki bölüm gibi bir şeyler konuşuyoruz.
Onur abi.
Onur Ünlü'yle,
Onur Ünlü.
Hı hı, evet.
yönetmenimizle ve sonraki aşamada ben eve gidiyorum ve yazmaya başlıyorum. Ve işte hani 5 gün, 6 gün neyse yazıyorum. Sonraki salı yine aynı şey. Yine bir toplantı. Yine sonra bölüm yazımı ve neredeyse gerçekten hiç vakit kalmıyor. 90 sayfayla başladık. Şu ara yine 70'li sayfalardayız. 70 sayfa falan veriyorum.
Her bölüm 70 sayfa metin.
Evet yani bir 5 gün falan alıyor o. O nedenle hani hiç vakit kalmıyor pek bir şey yapmaya. Senaryo ara verip dışarıda çıkamıyorsunuz. Mesela öyle bir iş değil. Hani 10 sayfa bugün yazayım da bir ara vereyim, biraz kafamı dinleyeyim, bir şeyler yapayım. Sonra bir 10 sayfa daha yazarım falan. Öyle bir şey değil. Başına oturuyorsunuz ve ne yapacağım şimdi sorusu. Yani kaçıncı? <clears throat> 52. bölümü yazıyorum. Haliyle biraz zorlandığımız oluyor ama en azından hani iş iyi gidiyor. Yani şu an çok bir sorunumuz yok. Çıkıyor bölümler Allah'tan.
Evet, şimdi yani Burak gerçekten hani 51 bölüm yazdı. Şu anda 52'yi yazıyor. Biz 51'i çekiyoruz. Yarın sabah işte başlıyoruz 51. bölüme. Yani bu süre içinde herhalde yaz tatili, bir hafta tatil yapmadı mı?
Hiç yok. Hiç yok, yok.
Ha, hiç yapmadı.
Hiç yok.
Yani aralıksız yazıyor yani.
Sıfır benim.
Evet, biz de aşağı
51 hafta.
Bir küsur sene.
yukarı benzer bir şekilde yani 31 Aralık 2011 tarihinin cumartesi gecesine gelmesine o kadar mutlu olmuştuk ki şu an hala diri yılbaşının ilk dakikalarını stüdyoda geçirmiş olmamızdan dolayı. Televizyon <laughs> biraz öyle değil mi? Bu süreklilik, yani seyircinin her daim takibini istemesi.
Tabii tabii.
Peki ezbere biliyor musun bilmiyorum da Leyla ile Mecnun'da kaç tane karakter var? Yani sen kaç karakteri kafanda yönetiyorsun?
Oo, çok. Gerçekten çok. Yani hani bizim geçen Semşar'da çok
Peki her bölümde
Bazı
fazla.
mutlaka olan karakter?
karakterleri de unutuyor.
Tabii tabii. Bazen yazarken unutuyorum.
<laughs> Yazmıyor o anda, unutuyor.
Yazmıyor değil. Vallahi yani bir hikaye kuruyoruz. O hikayeye göre giren karakterleri yazıyorum falan. Daha sonra bakıyoruz, aa şu karakteri yazmamışım oluyor. Gerçekten çok fazla. Bu bir bakıma çok iyi bir şey. Ama bir bakıma da hani aa evet onu unuttuk. Hani yazayım dersen olmaz. Hani bir sahne için birini yazarsan o sahne aslında birazcık da boş bir sahne olur.
Hı hı. Yapay oluyor değil mi?
Evet yani yapay. Hikaye gerektiriyorsa içine sokman lazım. Bir bakıma güzel, bir bakıma...
Peki bu karakterlerin mesela sende bilgi kartı gibi bir şey mi var? Bunun adı budur, halası budur, tipi budur, karakteri budur.
Tabii tabii biraz. Ne diyeceğini biliyorum mesela. Ya şöyle...